Evet, bugün e, bir Mart iki bin yirmi beş ve tesadüf ki bir Ramazan ayının e, birinci günü. E, Boyabat Belediyesi geleneksel olarak her yıl e, hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla e, iftar yemeği vermekteydi, vermekteydi. E, daha önce hükümetin karşısındaki yani Beyazıt Camisi, Büyük Cami'nin önündeki çadırlarda olurdu. Bu yıl e, Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kara e, Kültür Merkezi'nin giriş salonunda iftar yemeğinin e, verileceğini, e, yirmi dokuz gün boyunca devam edeceğini, hayırsever e, vatandaşlarımızın katkılarıyla belediye bu işi e, baştan sona kadar e, götüreceğini ifade ettiler. Biz şimdi içeri girelim, bir bakalım. Evet, Başkanımız Hasan Bey misafirleri karşılıyor. Şöyle içeri doğru girelim.
Bu yok, bu yok muydu?
Burası geniş bir salon. Yani altı yüzün üzerinde e, kapasiteli altı yüz kişiye her akşam e, iftar yemeği verilecek. Evet, salon biraz sonra daha da dolacak.
Aa, gel.
İftarda belediye görevli Evet, burada evet, yemekler görevli görevliler tarafından masalara dağıtımı yapılıyor.
Ben gideyim o zaman.
Yemekler burada mı hazırlandı?
Evet.
Tamam.
Evet, yemeklerin burada hazırlandığı e, söylendi. Gıda ürünleri de zaten burada. Evet, iftara on beş yirmi dakikada bir süre kaldı. Burada evet, ne var? Şöyle bir görelim, şöyle bakalım. Pardon.
Ya dayı söyle.
Evet. Bu, bu akşamki menüde ne var?
<laughs> Her şey var abi. Ne için çekiyorsun dayı orayı?
Etli nohut.
Kimin için çekiyorsun?
Buyur söyle.
Efendim?
Ramazan ayının ilk günü. Siz burada görevli misiniz?
Evet, çalışanız biz.
Ne çalışıyorsunuz?
Burada öğrenciyiz biz, üniversite öğrencisiyiz.
Öğrencisiniz. Burada e, Ramazan ayında yani böyle bir şey olsun, gönüllü e, olarak çalışıyorsunuz.
Evet evet.
Peki kolay gelsin diyoruz size.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün e, belediye başkanımız Hasan Kara, belediye başkan yardımcımız Ayşenur Türkmen, belediye meclis üyelerimiz e, e, bugün if oruçlarını vatandaşlarımızla birlikte açacaklar. E, burada misafirleri karşılayıp hoş geldiniz diyorlar. Evet, bu akşamki e, iftar yemeğini hayırsever merhum Sabri Öncü'nün ruhuna e, yakınları e, bu akşamki yemeği, iftar yemeğini veriyorlar. Bizler merhum Sabri Öncü'ye Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet, Sabri Öncü'nün oğlu Ramazan Bey de misafirleri karşılıyor. Evet, Ramazan Bey, babanızın ruhuna iftar yemeğine katkıda bulunuyorsunuz.
Mahmut abi dedim ben. Evet evet Mahmut. Evet. Allah kabul etsin.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
Ramazan'ın ilk günü öyle bir düzenleme yaptık. Allah kabul etsin.
Evet, biz de Boyabat, Boyabat halkı adına size teşekkür ediyoruz.
Mekanları, durakları cennet olsun. Ya, evet, sağ olun Mahmut abi. Teşekkür ederim.
Evet, Boyabat Belediyesi Zabıta Müdürümüz Ufuk Kocabaş'ta. Şimdi tamam, görüntü aldık da Ramazan ne demek sence? Ramazan, Ramazan'ın anlamı ne sence? Şimdi burada iftar yemeğine geldiniz de Ramazan'ın anlamı ne yani?
Ramazan'ın anlamı yaz, yaz günü sıcakta çölde çıplak ayağından yürümek demek.
Evet, evet. Ha.
Yürüyen kişi demek.
Yani e, burada birlik, birlik, beraberlik sadece oruç tutmak değil, insanların birlik, beraberlik, barış içinde yaşaması anlamında veriyor.
Yani zorluklara katlanan kişi demek bir anlamı. Yani evet evet. Evet evet. Evet evet. Yani, zor, yani lügat manası böyle.
Bir dayanışma, yardımlaşma. Hayır. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Evet, bu akşam e, üniversite öğrencilerimiz, e, Boyabat'ta eğitim gören üniversite öğrencilerimiz e, yemek dağıtımında belediyemiz çalışanlarına yardımcı oluyorlar.
Evet, şu an e, ezan okundu, iftar açıldı. Hala daha e, Evet, iftar yemeği yenildi.
Olsun iftar.